Tamamdır. Başka ne koyabiliriz? Lüks evlerde ne olur bilmiyorum ki. Aa, tabii ki de saat koymam lazım ve buraya sakız şey koyacağım. Canımız sıkıldıkça sakız çiğneriz buzla birlikte. Buraya da duvar saatimizi yerleştirelim. Saatin kaç olduğunu görürüz. Ona göre ödev falan yaparız. Başka ne koyabiliriz? Televizyon koyacağım. Televizyon koymayı unuttum. Tuvalete gerek yok. Tuvalet ne ya? Lüks insanlar tuvalete mi girer sanki? Aa, buraya bir sürü şey koymam lazım. Nintendo koyacağım. Buradan PlayStation'da oynarız işte buzla birlikte. Buz seversin değil mi?
Evet, ben Nintendo sevmem ama PlayStation severim.
Tamam, senin için o zaman bir şeyler hallediyorum ben, merak etme. Buraya da televizyonu yerleştirmem lazım. Televizyon olmadığı için siyah yünle birlikte yapacağım. Yapacak bir şey yok. Tamam, buraya yerleştirelim. Altına masamızı da koyalım. Boşlukta durmaz çünkü televizyonlar. Düğmelerimizi de yerleştirdiğimiz zaman bu televizyon da olmuş olacak. Evimizin içi bitti gibi arkadaşlar. Sadece dış görünüşünü halletmem lazım. Kocaman bir televizyonumuz var işte, gördünüz mü? Buraya cam falan koymam lazım. Böyle çok kötü oldu. Mavi cam kullanacağım. Buzun en sevdiği renk olduğu için. Böyle ufak detaylar yaptıktan sonra burası bitecek ve evimiz olacak. Buz, benim çok az kaldı. Senin de az kaldı değil mi?
Evet, az kaldı.
Zaten az kalmadıysa yetiştiremezsin. Haberin olsun, benim bitti sayılır çünkü. Aa, evimizin çatısını yapmayı unuttuk. Buraya da altın bloktan bir tane çatı yapabiliriz. Tamam, buradan burayı seçtiğimiz zaman sihirli baltamızla burayı da seçeriz ve sihirli cümleleri yazdığımız zaman bu iş tamamdır. Çatımız da gold bloktan, altın bloktan oldu yani. Tamamdır, burasını da bitirdik ve bahçe kısmını da yapabilmek için buraya çit dizmem lazım. Çitlerimi de dizdikten sonra bitiyor tamamen. Buz, benim 2 dakikaya biter.
Benimki de biter.
Tamam bak, sayacağım ondan geriye birazdan, sonra bitmezse bozuşuruz ama.
Aa, tamam tamam, anlaştık.
Tamamdır, çitleri de yerleştirdiğimiz zaman bu iş bitmiştir. Kapımızı da koyalım ama onu unutmayalım, tamam mı? Kapısız ev olmaz çünkü, bir de lüks ev adı üstünde. Tamamdır, bu çitleri de böyle koyduk. Burası da girişimiz olur. Buraya çit koymaya